İnnellezîne keferû ve zalemû lem yekunillâhu liyagfire lehum. Bu zulümlerinden dolayı, yani şirklerinden dolayı bu kafirler, bu inkarcılar, bu Allah düşmanı olan insanlar keferu ve zalemu. Ve zalemu. Neden? Çünkü insanlara şirke davet ediyorlardı. Ve zalemu yani eşraku billah bi rabbihim. Tamam? Çünkü inne zulme inne şirke le zulmin azim. Zulüm aynı zamanda bir şirktir. Tamam? Bunu kastediyor burada. Lem yekunillâhu liyagfire lehum. Bakınız, Allah bunları asla affetmeyecek. Aslında Allah affeder. Ama onlar tövbe etme ihtiyacı hissetmediklerinden dolayı Allah böyle burada söylüyor. Yoksa Allah niye affetmesin ki? Müşriğin bile tövbesini Allah affediyor. Ama onlar tövbe etme ihtiyacı hissetmiyorlar. İşte başka ayetlerde اُولَٰئِكَ جَزَاؤُهُمْ اَنَّ عَلَيْهِمْ لَعْنَةَ اللّٰهِ. Onların cezası Allah'ın laneti onların üzerine olsun. Allahu Ekber. Yeter Allah'ım, yetmez. Vel melâike. Ne kadar melek varsa. Vel nâsi ecma'in. Bakınız. Bütün insanlar, evliya, peygamber ne kadar laneti onların üzerine olsun. Yeter mi? Yetmez. La yukhaffafu anhumul azab ve la hum yunzarun. Azabın santigrat derecesi hafifletilmeyecek ve yüzlerine bakılmayacak Allah diyor. Ve la hum yunzarun. Niçin? Bu öfke çünkü Allah'a ortak koştular. Ya len yaghfirallahu lehum. Hayır, katiyen Allah onları affetmeyecek. Affetmeyecek Allah diyor. La ilahe illallah. Adeta bunlar küfürde katmerleşmiş olanlar. Ve la yehdiyehum tariqa. Yani hidayet yolu kesinlikle onlar bulamayacaklardır, kapanmıştır. Çünkü onlar hidayet istemiyorlar. Tövbe etme ihtiyacı hissetmiyorlar. Ondan dolayı kapalı. Evet. Ancak bir yol var onlara. İlla tarika cehennem. Ancak tek bir yol var. O da cehennem yoludur. Halidine fiha. Ebedi orada bir şekilde kalacaklar. Ebede ve kâne zâlike alallâhi yesîrâ. Bu Allah'a zor değildir. Çok kolaydır. Öyle ya. Elâ ya'lû men halak. Yaratan bilmez mi? Halk eden, sevk idare eden bunlara zor gelir mi? Buna zor gelir mi? Gelmez. Yesîrâ. Bu kolaydır Allah'a. Tamam? O açıdan Rabbim Celle Celaluhu bize uyarıyor. Evet. Ya eyyühen nas. Bakınız burada evrensel bir çağrı. Ey insanlar. Biz ne dedik? Ya eyyühen nas ayet geldiği zaman Mekke'de nazil oldu. Ya eyyühellezine amenu ayet nazil olduğu zaman Medine'de nazil oldu. Niçin? Çünkü Mekke'de insanlar daha kalplerinde iman mevcut değildi, yerleşmiş değildi. Ne zaman ki Medine'ye hicret ettiler, artık ayetler ya eyyühellezine amenu. Ey iman edenler. Çünkü kalpler artık imanla doldu. Ya eyyühellezine amenu. Tamam? İşte bu ayet Mekke'de nazil oldu. Ya eyyühen nas. Yani ya eyyühen nas Mekke, ya eyyühellezine amenu Medine. Tamam? Unutmayın. Evrensel bir çağrı. Bakınız. Kad ca'akum rasulun bil hakki min rabbikum. Rabbinizden hak üzere, hak ile gelen bir Resul geldi size. Ona iman edin. Nasıl ki Musa, İsa ve diğer enbiyalar hak ise bu Muhammed de haktır. Ona iman edin. Tamam mı? فَآمِنُوا خَيْرًا لَكُمْ. Yani onun getirdiğine iman edin. Bu sizin için daha hayırlıdır Allah diyor. Ve in tekfuru fe inne lillahi ma fis semavati ve ma fil ard. Ve şunu bilin ki eğer inkar ederseniz, iman etmezseniz zaten gökte ve yerde ne varsa hepsi Allah'ındır. Yani Allah sizin imanınıza ihtiyacı yoktur demek istiyor. Kendiniz için iman edin. Göklerde ve yerde ne varsa hepsi Allah'ındır. Kudret onun, irade onun, meşiyet onun, onun. Biz Allah'ın mülkündeyiz. Var mı kaçış? Ya. Eynel mefar? Ya. La ilahe illallah. İşte eğer iman etmezseniz, yani Allah siz imana ihtiyacı yok. Kendiniz için iman edin demek istiyor. İşte lillahi ma fis semavati vel ard. Göklerde ve yerde ne varsa hepsi Allah'ındır. Ve kânallahu alimen hakîmâ. Muhakkak ki Allah bilendir, hikmet sahibidir. Ve hikmet demek yaptığını sapasağlam yapar ve hak ve batılda en doğru kararları veren Allah'ın ta kendisidir demektir. Evet. 171. ayet.